İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Kaybedenler kulübü burası. Aşık olmak anlık bir şey. Birden her şeyin çok parlak göründüğü. Ha, dur, dur, dur. Birden oh, yeah, en pastel evletlerin bile ısınmaya başladı. Birden tüm yemeklerin çok daha lezzetli olduğu bir an bu. İnsan karar vererek aşık olmaz. Sadece bir bakar. Olmuş.